Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu bir kabulü sırasında Lefkoşa Türk Belediyesi'nde yaşanan sorunlara değindi. Lefkoşa Türk Belediyesi'ndeki konunun artık çözümlenmesi gerektiğine işaret eden Eroğlu, İnşallah yeni yılda anlaşırlar ve bu sorun çözümlenir dedi.
Belediye, Lefkoşa Belediye konusu. Yani artık bu konunun çözümlenmesi gerekir. Bir ara yakınlaşmışlardı. Yani belediye meclis üyeleriyle belediye çalışanları sendikası biraz yakınlaşmışlardı. Fakat o yakınlaşmayı sağlayan önerinin dışında önerilerle karşı karşıya geldikleri için tekrar eylemlere devam ettiler diye bilgi var bende. İnşallah anlaşırlar, bu yeni yılda bu sorun çözümlenir ve öyle gelişmeleri takip ederiz.
Belediye Emekçileri Sendikası üyelerinin sorunun çözümü için Güney Kıbrıs Rum yönetiminden yardım isteyecekleri şeklindeki sözlerine de değinen Cumhurbaşkanı, halbuki bunu kendi hükümetleriyle görüşüp çözmelerinde yarar var diye konuştu.
Güneyden randevu istediklerine dair basına yansıyan bilgiler vardır. Halbuki onu kendi hükümetiyle görüşüp çözmesinde yarar vardır. Biraz iç konulara artık hükümetin eğilmesi, yani iç konular dediğimde sorunlarla ilgili konulara eğilmesi ve çözüm bekleyen sorunlara çare bulması gerekir diye düşünüyorum. Ben bu konuda yardımcı olmaya hazır olduğumu söyledim ama bugüne kadar böyle bir talepte de bulunulmamıştır.